Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için K T M Duke üç yüz doksan geldi arkadaşlar. Bu motosikleti seversiniz biliyorum, ondan dolayı dedim gelmişken çekeyim bir daha konuşalım arkadaşlar. Motosikletimiz bu. Motor kazalı gördüğünüz gibi. Gene e, olaylı bir motor, gene sıkıntılı bir motor. Kaza yapmış bir kardeşim geldi, dosyasını açtık, işini yapıyoruz. Videoyu bir dakikalığına kesiyorum arkadaşlar. Geçen videomda abone olun dedim. Teşekkür ediyorum, abone olmuşsunuz. yüzde seksen dışarıdan izliyormuşsunuz dostlar. Beğeniyorsanız lütfen rica edeceğim. Abone olun, beğenin, bir de yorum atın. Beni destekleyin. Ben bütün desteklediğim, bütün ilgimi çeken, bana video çeken herkesi abone olup destekliyorum. Buna bir ücret de ödemiyorum. Size de tavsiye ediyorum. Beni destekleyin. Şimdi videoya geçebiliriz. Şimdi motosiklet arkadaşlar sağlam kaza yapmış gibi görünmese de sağlam kaza yapmış. Şimdi en ana halterlerde büyük sorunlar yaşamış. Ben şimdi baştan sona şöyle göstereceğim size. Hem üzerinde de o arada konuşacağız arkadaşlar. Lastik tarafına geleceğim. Yani lastikler arkadaşlar iyi değil, çatlamış, patlamış. Yani ilginç bir şekilde e, çok kısa vadede lastikler bitmiş. Ön amortisör tarafından hasar almış arkadaşlar. Bu amortisörler değişecek. Alt mesnet, üst mesnette sorun var. Çamurluğumuz zaten gittik ama jantımızda bir sorun yok. Jant sağlam. Bir sıkıntısı yok. Şimdi eksperini yapıyorum. Bu eksper raporlarını da karşı ekspere sunacağım. Şimdi sigorta işlerinde siz bir eksper diyorsunuz. Yani bana geliyorsunuz. Ben dosyanızı açtıktan sonra karşı ekspere bilgileri gönderiyorum. O da gelip motoru teftiş edip aramızda konuşup yapılacakları listeleyip beraber çalışarak ortak bir işbirliğiyle işi yapıp bitirip sigortanın işini kapatıyoruz arkadaşlar. Aslında sigorta işleri bu şekilde dönüyor. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi bu motosiklette de dediğim gibi ön taraftan büyük hasarlar aldığı için bakın sağ taraftan şu granajda hasar almış. Radyatör tarafımızın koruması ezik. Radyatörümüz ezik. Bakın şuradaki girişlerini görüyor musunuz? Sağlam ezilmiş. Maalesef büyük kaza geçirmiş. Çok geçmiş olsun dediğim gibi kardeşime. Kendisinde şu anlık bir şey yok ama şöyle söyleyeyim size. Bakın e, şuradaki depoyu görüyor musunuz? Şu depoyu. Depo var ya arkadaşlar, şuradaki durumu düşünebiliyor musunuz? Neden olmuş olabilir? Neden yamulmuş olabilir? Harbiden arkadaşımın inşallah çoluğu çocuğu olur. Ee, gerçekten alt takımlarda büyük sorunlar çıkmış olma ihtimali yüksek. Herhalde bir hafta sızım sızım sızlamıştır. Çok geçmiş olsun. Bakın şurada kulağı da kırmış. Kulak da, kulak da kırık. Yani motorda bayağı hasar var. Dediğim gibi tane tane işledikten sonra bu motor biliyorsunuz hem yeni hem fiyatı yüksek. Fiyatı yüksek olduğu için de parçalarının fiyatı daha da yüksek. Yani bu motosikleti şimdi biz diyelim farazi konuşuyorum üç yüz bine aldık. Bu motosikleti parçalayıp sattığımızda daha fazla para ediyor. Durum bundan ibaret. Parça fiyatları daha yüksek arkadaşlar. Ondan dolayı da motosikletin ikinci el bedelinin değeri ne diyelim? üç yüze sıfır olan bir motorun ikinci el bedeli de iki yüz elli diyelim.
yüz yirmi beş binin üstünde hasar çıktığı andan itibaren motor hemen perte gidiyor. Şasisi herhangi bir hata aldıysa, herhangi bir sorun olduysa direkt perte gidiyor dostlar. Bilmenizi istedim. Şimdi geçen videoda da anlatmıştım bu arada bu konuyu. Şimdi arka taraftan bakın, ayaklıklar zaten yok. Bu ayaklıkların olmaması bana R biri hatırlattı. Bir tane R bir vardı ya, burada güzel bir tane kablo koymuştuk ayaklık. Yani e, arkaya bir, birileri binmesin diye yapmışlar herhalde de. Yani buraya birilerinin binmesi gerekiyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu ayaklıkların olması lazım. Kazada da kırılmış olma ihtimali yüksek ama burada yok. Kazadan dolayı da kırılmış gibi durmuyor bu arada. Şimdi önden far kısmını görüyorsunuz. Farımız artık kırılmış. Bu Hintli arkadaşlar, daha doğrusu bunu işte e, Avusturya saran arkadaşlarım. E, şöyle söyleyeyim size. Tamam, bazı hisseleri onlarda ama tamamıyla onların üretimi değil. Alt sınıf dediğim gibi bu segmenti Hintliler üretiyor, Bajaj üretiyor. Şunu da öyle bir yaptırmışlar, öyle bir yapmışlar ki arkadaşlar otuz bin T L gibi bir fiyatı var bunun. Şimdi şuradan şu kırılsın mesela. Bunu tamir ettirtmiyor sana, far aldırtıyor. Çok ilginç, çok acayip. Dediğim gibi politikalarını hiç beğenmiyorum aslında. Hani çünkü burada biraz daha bana hani kaza yaparsam önden yapabilirim ya. Şunu bana ucuza bağlaman lazım. Eğer şuraya bir çıta atıyorsan şu çıtayı değişebilirim. Yani bırak bir zahmet değişeyim. Buna bile normalde izin vermiyor. Dediğim gibi hemen hop farın sapasağlam aslında. Şu kırıldı. Maalesef çöpe gidip yenisini takman gerekiyor ki ya da tamirli kullanacaksın. Tamir ediliyor bu arada. Aklınızda olsun. Sakın gidip otuz bin liralar kırk bin liralar vermeyin bu farlara. Tamirleri var. Kaza bela geçirirsiniz Allah korusun. Aklınızda bulunsun. Şimdi ön tarafta gidonu görüyorsunuz. Gidon zaten Allah'a emanet duruyor artık. Yani çok kötü durumda. Hele mesnet falan var ya, motor sekiz duruyor arkadaşlar. Şöyle elimle gösteremiyorum yani. sekizlik aklınızda yapın abi. Aşağı doğru öyle duruyor motor. Motorda düz olan sadece hamdolsun şasiler var. Şasilerde bir şey olmamış. Şasisi sağlam. Bu motor şimdi şöyle. Şasisi sağlam olmasının bir güzelliği de şu. Motor yapılabilir durumda. Yapılır. Yani bu motor ağır hasarlı olarak perte çıkarsa ki çıkacak. Çıktı bile sayılır hatta, öyle söyleyeyim. Hani çünkü fiyatlar çok yüksek. Bunun maliyetinin, ikinci el bedelinin yüzde ellisinin üstüne fiyatlar çıkıyor. Bak sol tarafta da var hasarlar. Sol tarafta da şurada arka kuyruk granajımızda sorun var. Bakın stopumuz kırık. Şöyle stopumuzu da gösterelim. Stop şuradan kırılmış. İçteki tırnakları da kırık bu arada. Bunları da raporlarımıza böyle ekleyeceğiz. Ekle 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 işte liste büyüyor büyüyor. Kafamda zaten görür görmez pertti zaten motor. Şurada ayaklığımız yok. Şurada braketimizdeki ayaklıkla beraber hepsi kırık. Arka arkadaşlar lastik. Lastik yapmayın etmeyin. İnsaf edin dostlar. Gerçekten bu lastik, bak şunu görüyor musunuz? Hiçbir şey yok. Bu var ya yakılmış arkadaşlar. Bu biraz yakılmış gibi duruyor. Bu motorda bu hale kolay kolay gelmez. Çok seviyorsunuz, yapmayın.
Çok seviyorsunuz, teker yapıyorsunuz, okey. Ama ben size kusura bakmayın da yani öyle örnek olamam. Bu teker yapmak herkes için zararlı. Herkes için, karşı taraf için, kendi için, anan için, baban için, motor için, malın için, her şey için hasar, her şey için sıkıntılı. Ondan dolayı yapmayın, teker yakmayın, teker yakıp debriyaj yakmayın. Bakın kötü oluyor, motor bu hallere geliyor. Ya yap, yepyeni motor kaza yapmış. Hoş, kardeşimin hiçbir suçu yok. yüzde yüz kusurlu olan taraf karşı taraf bu motosiklette ama çok böyle baktığımda yaşanmışlıkları çok sevimli durmuyor. Yani baksanıza iki lastiği de beğenmedik. Yani birkaç sorunu var. Düşmüş, sağa düşmüş, sola düşmüş. Bayağı bir hasar var ama en önemlisi lastikler. Ya üç yüz doksan Duke kullanıyoruz arkadaşlar. Canınıza dikkat edin. Sadece sorunum bu. Sizin canınızı düşünüyorum. Başka hiçbir şey düşünmüyorum dostlar. Bunun için size bu öneriyi yapıyorum. Yoksa her şey zevkli. Her zevk aldığımız işi yapmıyoruz. Ne bileyim, her canın, canın istiyor diye izliyorsunuzdur mesela. Havada adamlar uçuyor. Bir, bir şey giyiyor abi üstüne uçuyor. Yaptın mı hiç bunu? Bu da zevkli görünüyor. Hadi onu da yap. Yapamazsın. Her şeyi yapmak zorunda da değiliz. İzleyerek de zevk alabiliriz. Sonra mis gibi takılacaksın ama öyle değil. Yani siz böyle yollarda yaptıkça, motoru da bir de bu halde baktıkça maalesef olmaz dediğim gibi. Ekranı ekranı biliyorsunuz bunun çok pahalı dostlar. Motor güzel, genel olarak çok beğendiğim bir model. Rengi de fena değil. Hani sağdan soldan güzel görünüyor. Bunlarda arkadaşlar bakın şunlar da değişecek. Konsollar bak, şu konsolların içlerinde ufak, şu konsolların içlerinde ufak çükler vardır, çükçükler vardır. Tamam mı? Bak şunda nasıl var? İçindeki kırılmamış. Bu sağlam duruyor. O ufacık çük kırıldı mı bir daha tamiri de yok. Aklınızda olsun, bunun değişmesi gerekecek. Ondan dolayı hep değişim yazacağız bunlara. Değişim yazacağımız için motosiklet perte gidiyor. Ama bu pert olayının sonuçlanması ne kadar sürüyor? Bu motor üç ay önce geldi buraya arkadaşlar. üçüncü ay sonuçlanması da bu hafta daha yeni yeni belirginleşmeye başladı. Plakayı verdik. Artık plakayı verdikten sonra çok daha hızlanıyor işler. Ama üç ay ve üstü zaman dilimi alabiliyor motosikletin sigortadan yapılması. Uzun sürüyor bu şekilde. Maalesef süreçleri uzatıyorlar, uzatıyorlar, uzatıyorlar. Bu ülkede kaza bile yapmayacaksın dostum. Yapmayın. Dikkat edin. Sağınıza dikkat edin, solunuza dikkat edin. Hiçbir şekilde yamyamlık yapmayın. Bak çok dikkat edin malınıza. Her şey çok pahalı. İşçilikler çok pahalı. Üzülmenizi hiç istemem ama motosikletle herhangi bir yanlış hareketiniz canınıza mal olabilir. Ondan dolayı dikkat edin. Güvenli sürüş yapın. Canınızı, ailenizi düşünün ve kendinize iyi bakın dostlar. Bu motosiklet hakkında konuşacaklarım bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.